Arkadaşlar merhabalar. İlkadım'dayım. Bugün farklı bir bölgedeyim. Bulunduğum yer Duruşehir bölgesi olarak geçiyor. Şu mısırlarının olduğu alanda şehrin merkezinde bir arsa satıyorum. Arsamız 2 parsel, 3 cephesi yol, köşe başı ticari imarı olan bir arsa. 252 metrekare alanı var. Buradan 8 tane 2+1 daire çıkıyor. Dairelerimiz de takaslı, şöyle takaslı. Atakum'dan 2+1 veya 3+1 daire ile burayı takas yapabiliyoruz. Bu arsayı beni YouTube'dan takip eden, yurt dışında yaşayan gurbetçi bir aile verdi bana. Böyle birçok örnek var da bunu söylemek istedim şu anda içimden geldiği gibi. Hatta çarşamba havaalanında uçaktan indikten sonra beni aradılar. Ofisimize geldiler. Buranın satışıyla alakalı beni yetkilendirdiler güvendikleri için. Ben de onları mahcup etmeyeceğim inşallah. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Takaslı, yatırıma da uygun bu arsayı şimdi hep beraber tanıyoruz. Arkadaşlar şu mısır tarlalarının olduğu alan köşe başı bir arsa. 3 cephesi yol. Bu sağ cephede bir parselimiz var. Alt cephede bir parselimiz var. Toplam 252 metrekare. 4 kata imarlı. Hemen bakın şurası Duruşehir'in olduğu bölge. Bu alan bu şekliyle boş kalmış. Bizim satacağımız parsele cephe olan parselin belediyeye ait olduğu söyleniyor. Onu kontrol edeceğim. Buranın imarı ticari imarı var.
Buradan 8 tane 2+1 daire çıkıyor. Diğer cephesine geçiyorum. Bu iki parseli birleştirerek tek blok bir bina yapılacak. Her katta 2 daire, 2+1 çıkıyor. Mimar çalışmasına göre 3 tane de her katta 1+1 daire olabilir. Tam şehrin tabiri caizse merkezi. Zaten drone görüntülerinden de görmüşsünüzdür. Bizim arsa şu köşeden yaklaşık şu mısır tarlasının olduğu yere kadar gidiyor. Bu bulunduğum alan Adalet Mahallesi olarak geçiyor arkadaşlar. Tapuda Kılıçdede, posta adresi Adalet Mahallesi. Hemen 50 metresi ilerisi de Duruşehir'in kavşağı. Maalesef böyle binaların içerisinde hava almaya da <laughs> müsait olan bu tür arsalar var. Keşke burası park olsaymış. Bir hava alırdı şehrin ortasında ama planında vatandaşın haliyle ya ev yapılacak ya satılacak. Satılsa da bir ev yapacak. Uzaktan tekrar gösteriyorum. Tekrarlayayım arkadaşlar. 252 metrekare 4 kata imarlı 8 tane 2+1 daire olacak. Ortalama burada orta kalitedeki 2+1 bir daire 1 milyon, 1 milyon 250 bin lira bandında. 1,5 milyonu olan da var tabii ki. Bu gayrimenkul yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun.